Herkese merhaba. Derya'nın Mutfağı kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugün ne mi yapıyorum hemen size söyleyeyim. Benim bir önceki videomda bu mantının hazırlanışı, kesme videosu vardı. Biz köydeyken bu mantıyı komşularla beraber hep birlikte kestik. Bu mantının yapımını merak edenler köy videolarımda yapımı mevcuttur. Hemen ben tencereme suyumu aldım. Suyum kaynıyordu. Ben altını biraz kıstım video başlamadan önce. Şimdi kaynayan suyuma ben çok az miktarda zeytinyağı ilave edeceğim. Mantımın yapışmaması için. İçine birazcık da tuz ilave edeceğim. İçerisine mantımı bu şekilde ilave ediyorum. Hemen karıştırayım. Mantılarım birbirine yapışmasın. Mantıyı haşlarken öne, en önemli püf noktası da mantının suyunun fazla olmasıdır. Yoksa hamur bir mantı elde edersiniz. Mantının suyunun fazla olmasına dikkat edelim. Çok fazla mantı içine atarsanız mantınız, mantınız gene hamur olacaktır. Mantım tuzlu olduğu için ben yoğurdun içerisine çok az miktarda tuz bırakıyorum. Hemen çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir hale gelene kadar çırpacağım. Mantının yoğurdunun katı olması çok önemlidir. Biraz sıvı kaldı ama gene de size bu tarifi vereceğim. Böyle mantıyı ara ara karıştıralım ki hamur olmasın. Tekrar söylüyorum. Zaten çok çabuk pişecek, pişen bir hamur olduğu için beş dakika içerisinde de zaten pişmiş oluyor. beş dakikada hazır bir mantı. Bu tarifi e, kıymalı sosla da hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Ben bir dahaki sefere tarifini o şekilde vereceğim. Domates soslu da çok güzel olur. Bu tarifleri sırayla hepsini sizlere videolarımda göstereceğim. Şimdi mantının pişip pişmediğine bakacağım ben. Bir dakika sonra pişmiş olur. Şimdi tavamın içerisine biraz sıvı yağ aldım. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı da tereyağı bırakıyorum içerisine. Şimdi diğer bir püf, püf noktası da mantımızın üzerine direkt hemen ocaktan alır almaz soğuk suyu ekleyeceğiz ki Gene hamur olmasını önleyelim diye. Bu şekilde yaparsanız üzerine hemen ocaktan indirince soğuk su eklerseniz hamurunuz, mantınız hamur olmaz. Buraya birazcık zeytinyağımla bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Erimesi için bırakıyorum. İçerisine birazcık pul biber, birazcık da nane ekleyeceğim. Siz isterseniz nane eklemeyebilirsiniz. İçerisine gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kadar pul biber bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da nane bırakıyorum. Ben fazla baharatlarını yakmayacağım. Öyle yanık baharat sevmiyorum. Biraz böyle yağ erisin, birazcık ısınsın, hemen alacağım üzerinden. Şimdi ben mantımı süzeyim güzelce. Mantımızın suyu güzelce süzülsün diye tekrar tencerenin üzerine süzgeçle aldım ben. Suyu güzelce süzülsün. Ben tabağını hazırlayayım. Şimdi tabağın altına yoğurdunu bırakıyorum. Dediğim gibi yoğurdunuz katı bir yoğurt olursa daha iyi olur. Ben de yoğurdu yeni açtım ama yoğurdum nedense böyle oldu. Şimdi üzerine mantımı ilave ediyorum. beş dakikada mantı. Şimdi arasına gene yoğurt ekleyeceğim. Dediğim gibi yoğurdunuz katı yoğurt olursa daha iyi olur. Şimdi bunu da alayım biraz üzerine. Böyle kat kat yapıyorum ben. Çok güzel oluyor. Bunu kıymayla da çok güzel oluyor. Kıymayla da olan tarifini de başka bir videomda sizinle paylaşırım. Şimdi hemen üzerine tekrar yoğurdumu. Kalan mantıyı sarımsaklı yapacağım. Çünkü diğeri çocukların içinde. Onlar sarımsak yemiyorlar. Bunu ayrı sarımsaklı yapacağım ben. Bol sarımsaklı çok güzel olur. Tabii sarımsağı az severseniz siz az da yapabilirsiniz. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu da gene aynı şekilde altına bırakacağım. Bol tereyağlı mantımız. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize sevgiler. Şimdi diğer sarımsaklı yoğurdumu da aynı şekilde üzerine.
Evet, bizim mantımız bu şekilde oldu. Bize afiyet olsun. Deneyip yapanlara da afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler tekrardan. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.